Gelirse sol tarafı otoban yapacak. Gündem Fenerbahçe'den Sarı lacivertli ekibe gönül veren, kalpleri sarı lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğim biliyorsunuz arkadaşlar, kanalımıza abone olmadıktan sonra yaptığımız videoların bir anlamı yok. otuz beş bin gibi hedefimiz vardı, dört bin beş yüz gibi açığımız kaldı. Fenerbahçeliler şöyle bir zıplasa, bulundukları yerde aynı anda zıplasa Türkiye'de deprem olur. O kadar büyük bir kitleye sahip. Biz de bu kitleden faydalanmak istiyoruz. Gelin ki daha çok videolarımız gelsin. Gelin ki Fenerbahçe'yi daha fazla konuşalım ki konuşmaktan da keyif alıyorum. Bunu belirteyim. Bazı eleştiriler ve sorular geldi. Eleştiriler niye hep aynı tişörtü giyiyorsunuz diye. Ekran rengi olduğundan bahsetmiştim. Bir başka eleştiri de alt dişlerinizi yaptırın. Evet, yaptıracağım arkadaşlar. Ekranda iyi durmadığını ben de fark ettim. Şimdi sol tarafı otoban yapacak. Hem bay hem milli takım arası uzun bir aralık oldu. Acaba Fenerbahçe'yi olumsuz etkiler mi? Bu hafta rakip Samsun ve son haftaların formda ekibi hiç kazasının kabul görmeyecek olduğu maç olacak. Çünkü epey bir ara verildi. Fenerbahçe için daha uzun oldu. Bu yüzden maç eksikliği olabilir. Sarı lacivertliler ne edip edip bu maçı kazanmalı. Son haftaların ciddi çıkışı olan ve formda ekibi Karadeniz temsilcisi Samsunspor'la karşı karşıya gelecek ve bu maç hata kabul etmez. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Mourinho'nun sistemine ayak uydurmakta zorluk çeken Fenerbahçeli var. Kaldı ki alışacaklar, kaldı ki sistem futbolcuya göre değişmeyecek. Tüm futbolcular Mourinho'nun sistemine ayak uydurmak zorunda. Kaldı ki yönetimde kabul etti ve kaldı ki Mourinho yönetimi ikna etti. Böyle söyleyeyim. Ve bu konu konuşulmuştu ama işte Mourinho dünya futbol adamı onları ikna etti. Raykent'in keyfi yerinde arkadaşlar. iki bin yirmi yedide kontratı bitecek. Göndermek istiyorsanız bütün paramı verin diyor. Keyfi yerinde, Fenerbahçe'de oynuyor. İstanbul'da yaşıyor. Çuval dolusu para alıyor. Karakteri bu seviyede olan futbolculara farklı kulüplerin evrileceğini düşünmüyorum. Çünkü onlar da futbolcu alırken araştıracaklar arkadaşlar. Yani adam yan gelip yatıyor. Bize de yan gelip yatar. Aynı sıkıntıları bize de yaşatabilir diye. Ve belli ki Fenerbahçe ona parasını vermeksizin gönderemeyecek. Şimdi bir bilgi edine Fenerbahçe devre arası transferlerini sezon sonu içinde yapacak. Flash isim İngiltere'den mi geliyor? Şimdi birçok ismi servis ediyorlar ama bizim teyit ettirdiklerimiz var, ettiremediklerimiz var. Mourinho'nun geçmişi olan ülke, Mourinho'yu da iyi tanıyorlar. Birçok futbolcu da Mourinho ile çalıştığı için bu isimleri servis etmesini doğal karşılıyorum. Fakat emin olduğum, iyi bildiğim bazı transfer haberlerim de olacak. Ha, bu arada şunu belirteyim. Merih Demiral demiştim arkadaşlar. Fenerbahçe Merih Demiral'le görüşmüş.
Başladı. Acunılıcalı bizzat, bakın bizzat Acunılıcalı oyuncuyla kontak halinde ve devre arası tıpkı daha evvel imkansız deyip de takıma katmış oldukları şu anki stoper gibi Merih Demirel'i de kadrosuna katmak için çaba harcıyorlar. Pahalıya mal olacak olmasına ama Fenerbahçe bu transferi istiyor. Kaldı ki ihtiyacı var. Bunu da söyleyeyim. Merih Demiral transferi olursa tabii ki harika olur. Tabii ki muhteşem olur. Fenerbahçe'yi seviye atlatır ve savunma ehemmiyetini önde tutan Mourinho'nun da eli güçlenmiş olur. Bu arada sekizde Medina gelecek arkadaşlar. Dünkü videomda servis etmiştim. Garanti Fenerbahçe caymadıktan sonra bu transfer bitiyor. on sekiz milyon dolar, bir sonraki satışlarında yüzde yirmi pay ama yirmi üç yaşındaki futbolcuyu alıyorsunuz. Ve Osayi ile alternatif aramaya başlayan Fenerbahçe oldu. Çünkü oyuncu işi yokuşa sürüyor. Yakın burada size bir bilgi daha vereceğim. Çünkü Osayi ile ilgili bazı arkadaşların düşüncesi sakat değil, anlaşmaya imza atmadıktan sonra, yani istediği anlaşma önüne gelmedikten sonra oynamayacağı düşüncesinde olan taraftarlar var. Ancak ben öyle düşünmüyorum. Hani sakat olmayan bir futbolcu oynar, oynatılır, aksi takdirde cezayı yer. Ama Osayi ile ilgili farklı gelişmeler de var. Daha evvel ilk de benden duymuştunuz, hoşunuza gitmemişti. Galatasaray ve Avrupa'daki takımlara öneriliyor ve iki buçuk milyon euro istiyor. beş yüz beş bin euro maaş kazanıyor demiştim. Aynı şekilde İrfan Can haberini ilk benden duymuştunuz ama Fenerbahçe şimdi hem sağ bek arıyor hem de İrfan Can'la da anlaşma yoluna gidiyor. Yani kuvvetlenen bir gelişmeler söz konusu oldu. altmış bin T L'ye çıkaracak olan bütçeden bahsederken bu rakama artı bonuslar da eklenecek. Gelen bilgiler bu yönde. Ve sağ bek ararken de Mert Müldür'ün düşüşü ve Osayi'nin de zırt pırt sakatlanışı Fenerbahçe'yi bu noktada zorunlu transfere itiyor. Ve öte yandan bir sol bek, öte yandan stoper dedim ya, Oosterwolde. Oosterwolde'nin durumu da karışık arkadaşlar. Çünkü oyuncu gelen teklife ılımlı bakıyor. Yani ayrılığa da sıcak, kalmaya da sıcak. Böyle bir durum söz konusu. Merih Demiral geldikten sonra Fenerbahçe bir de sol bek istiyor ki o sol bekini de Tottenham'da buldu. Şu an için böyle söyleyelim. Buldu gibi ama oynamayan da bir oyuncudan bahsedeceğim. Kariyeri oldukça parlak. Şimdi başlıklar halinde hep geldim ama videomda uzadı. Çünkü çok isim var arkadaşlar. Tane tane aktarmak istiyorum. Osayi kalacak mı kalmayacak mı zaman gösterecek. Sol bekte arayışlar var. Sağ beke takviye yapmak istiyor ki Fenerbahçe şampiyon olduğu yıllarda iyi hatırlayın, sağ ve sol bekleri oldukça iyiydi. Ve bir Ferdi gelir mi? Bir Ferdi daha yok arkadaşlar. Olsaydı başka cümleler kurabilirdik ama Fenerbahçe iki yerli isim üzerinde daha duruyor. Bu isimlerden bir tanesi Aral Şimşir ki ofansın solunda oynayan, Danimarka'da futbol hayatını sürdüren ve Midtjylland takımının yetenekli genç oyuncusu ve diğer isim de Deniz Gül. Deniz Gül piyasayla yeni tanışmış olan Oldukça genç ve futbol macerasını Avrupa'da sürdüren yirmi yaşındaki bir isimden bahsediyorum. Santrafor, hani Cenk Tosun'dan umduğunu bulamayan Fenerbahçe gelecek vadede bu isim için de yoklamalarına, takibine başlamış durumda. Ve gelelim o diğer flash isimlere de. Şimdi Talisca transferi olacak mı? Talisca'ya dört büyüklerde talip arkadaşlar. Bakalım kimden kimi gelecek. Şimdi Trabzonspor'dan da bahsetmiştim. Trabzonspor'un Talisca'yı alacak bütçesi yok ama bir Arap yatırım şirketiyle ortaklık olayında ilerleme kaydediyorlar. Gerçekleşirse onlar Talisca'yı Trabzonspor'a hediye etmek istiyorlar. Böyle bir durum söz konusu ama Fenerbahçe'de istiyor. Bakın Fenerbahçe'de istiyor. Yaz başında anlaşmışlardı. Keşke getirselerdi. Ama şimdi işler değişti. Devre arasında bir Talisca, Merih Demiral bombaları peşi sıra gelirse iyi olacak ki üzerine bir de Medina. Şimdi bahsettiğim isim Reginho arkadaşlar, gelirse ciddi manada katkı sağlayacağı düşüncesindeyim. Ancak Real Madrid, Sevilla, Atletico Madrid, Manchester United ve Tottenham kariyeri olan futbolcu bu sezon Avrupa Kupalarının hiçbirinde kadroda yer almadı, yer verilmedi ve bu sezon oynamıyor. İşte kafamdaki soru işareti bu. Acaba gelince eski formunu yakalayabilir mi? Direkt Fenerbahçe'ye katkı verebilir mi? Biliyorsunuz Kostic'i aldı. Ama Kostic bir sol bek değil. Yani Kostic'le onu yan yana koyamazsınız. Yanlış yapmış olursunuz. Fakat Kostic'in kendini bulmadığı ortamda hani oynamayan bir futbolcunun transferi şu an için ne kadar doğru olur? Ama bahsettiğim üzere kariyeri parlak ve geçmişi oldukça iyi olan bir futbolcu. İyi bir futbolcu. Bundan söz edebilirim. Fenerbahçe dediğim gibi Kostic'i aldı ama oyuncu hazır değil. Hazır olmadığı gibi sol bekte değil. Fenerbahçeli taraftarlar da sabırsız. İsim Mourinho'nun eski öğrencisi. Şimdi Reginho İspanyol sol bek ve Mourinho'nun da eski öğrencisi. Oyuncuyu dediğim gibi araştırdım. Avrupa'da hiçbir maçın kadrosuna alınmadı. Tottenham satmaya hazır, sözleşmesi sezon sonu bitecek. Oyuncu bu sezon yok ama geçmişi parlak olan bir futbolcudan bahsediyorum. Ne kadar iyi olur zaman gösterecek ama şimdi geçmişini baz alarak konuşuyoruz. Bugünü yok, onu söyleyeyim arkadaşlar. Ve misilleme geliyor. Misillemede siz İrfan Can ve Osayi'yi ayartıyorsanız biz de Kerem Demirbay'ı alırız. Şimdi burada duracaksınız. Niye? Kerem Demirbay sezon başında Galatasaray'dan maaş iyileştirmesi istemiş ve karşı taraftan da hoş karşılanmamış ve ondan sonra da kesik yemeye başlamış. Kazan kaldırıyor. Söylentiler şu yönde. Galatasaraylı gazeteci dostlarım da doğruluyor. Kerem istediği rakamı alamayınca tatsızlık çıkarmaya başlamış ve yönetim kurulu Okan Hoca'ya bunun burnu sürtün diye talimat vermiş. otuz bir yaşında menajeri aracılığıyla Fenerbahçe önerildi. Yani Galatasaray Osayi ve İrfan Can hamlesini yaparsa Fenerbahçe'de Kerem Demirbay'ı hamlesini yapacağını ifade ederek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.